Merhaba sevgili dostlar, ben Sevim, Paşa Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuz Selanik'ten arkadaşlar. Daha önce de Atatürk Evi ile ilgili bir video paylaşmıştım ve bu videonun devamının geleceğini söylemiştim. Kısmet bugüneymiş. Bugün Selanik'le ilgili bu videoyu sizlere hazırladım. Aslında benim niyetim Selanik'te gezilecek yerleri sizlere tanıtmak idi. Selanik'te Atatürk Müzesi'ni gezerken eski Selanik fotoğraflarını inceledim. İnceleme esnasında Selanik'in mimarisinin tamamen değişmiş olduğunu görünce oldukça şaşırdım. Çünkü beş yüz yıl Türk yurdu olan liman kenti Selanik'in mimarisi tamamen değişmiş. Camilerden eser kalmamış. Tüm Türk mimarisi yok edilmiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamayan Yunanistan'ın Selanik şehrinde şu an ibadete açık bir tane bile cami yok arkadaşlar. Oysa ki bin dokuz yüz yirmi üçte Yunanistan'a terk edildiğinde Selanik'te tam yüz otuz dokuz tane cami bulunuyormuş. Şu an onlardan hiçbiri ibadete açık değil, hatta hiçbiri cami niteliğinde değil. Bu gördüğünüz tarihi yapı ayakta kalan nadir eserlerden bir tanesi. Selanik Ayasofya Kilisesi. Burası şimdilerde müze olarak kullanılıyor. Girişler altı avro arkadaşlar. Şimdi isterseniz birlikte bu müzeyi gezelim. Bu tapınak sekizinci yüzyıldan on altıncı yüzyılın başına kadar kilise olarak kullanılmış. Osmanlıların Yunanistan'ın Selanik şehrini fethetmesiyle birlikte yaklaşık beş yüz yıl boyunca da cami olarak kullanılmış. Duvarlarda ve kubbesinde hala kilise dönemine ait süslemeler yer alıyor. Müze oldukça bakımsız bir durumda arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi yer yer inşaat malzemeleri bırakılmış. Tapınak içerisinde gördüğümüz kadarıyla kazı çalışmaları da devam ediyor. beş yüz yıl boyunca cami olarak kullanılmasına rağmen camiyle ilgili hiçbir kalıntı söz konusu değil bu tapınakta. Bu demir merdivenlerden tapınağın bahçesine çıkıyoruz.
Bahçenin sağ ve sol tarafında yine kazı çalışmaları yapılmış. Tarihi kalıntılar var. Burada tapınağın minyatür görüntüsü yer alıyor. Bu tapınakta cami görünümünü andıran tek şey daha sonradan yıkılan bu minare görünümlü kalıntıdır arkadaşlar. Şu an Ayasofya Tapınağı'nın ön kısmındayız. Daha sonradan yıkılan minarenin yakından görünümü de bu şekilde dostlar. Burası da avluda bulunan şadırvan arkadaşlar. Kubbesi yıkılmış, tamamen sarmaşıklarla üzeri kapatılmış. Burası yine bir kuyu sanırım. Şadırvanın görüntüsü bu şekilde. Muslukları tamamen kırılmış ve etrafı sarılmış. Bizans döneminden kalma arkeolojik kazıları şehrin her yanında görebilirsiniz. Yunanistan'ın ikinci büyük kenti olan Selanik şehri Bizans İmparatorluğu'nun da önemli ikinci şehriymiş. Orta Çağ'da Hristiyanlık için önemli bir rol oynamış ve etkileyici yapılarla süslenmiş. Bu kalıntıları şu anda Selanik'in her köşesinde görmek mümkün arkadaşlar. Bizans döneminden kalan bu kalıntılardan sonra bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Selanik UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine dahil edilmiş. Selanik bin dokuz yüz on üç Atina Antlaşması ile resmen Yunanistan'a bırakıldığında şehirde altmış bir bin Yahudi, kırk beş bin Türk, otuz dokuz bin de Yunanlı yaşıyormuş arkadaşlar. Birinci Dünya Harbi'nde Selanik yine işgal edilmiş ve bin dokuz yüz on yedi yılında büyük bir yangın çıkmış ve Selanik'in büyük bir bölümü bu yangında yok olmuş.
Kent merkezinde yürürken karşınıza bu Galerius kemeri çıkıyor arkadaşlar. Kentte Bizans döneminden kalma en değerli antik yapılardan birisi bu. Ve bu da yine UNESCO Kültür Mirasları arasında yer alıyor. Bu kemerin dönemin Roma İmparatoru Galerius tarafından iki yüz doksan yedi yılında Perslere karşı kazanılan zaferi onurlandırmak adına yapıldığı düşünülüyor. Selanik şehrinin ana kapısı niteliğindeki bu kemer eskiden sekiz ayaklıymış. Şu an sadece iki ayak kalmış. Selanik'te Osmanlı döneminden kalma bir diğer eser ise Beyaz Kule arkadaşlar. Şimdi Beyaz Kule'yi birlikte dolaşalım. Bu kuleye de girişler ücretli. Girişler altı avro. Eğer siz kentin diğer müzelerinde gezmek isterseniz toplu indirimli bilet alabilirsiniz. Bunu önceden araştırmanızda fayda var. Biz sadece birkaç müzeyi gezmek istediğimiz için ayrı ayrı aldık. Şimdi Beyaz Kule'deyiz. Beyaz Kule'nin merdivenlerinden doğru yukarıya çıkıyoruz. Selanik'teki Beyaz Kule on beşinci yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman tarafından inşa edilmiş. Denizden gelebilecek saldırılara karşı savunma amaçlı inşa edilmiş. Ancak daha çok hapishane olarak kullanılmış. Hatta yapı o dönemlerde Kırmızı Kule başta olmak üzere birçok değişik isimle anılmış. Daha sonra dış yüzeyi beyaza boyandığı için Beyaz Kule olarak adlandırılıyor şu aralar. Bizim Galata Kulesi'ne çok benzer yönleri de var. Merdivenler yuvarlak şekilde çıkıyor ve şehrin her tarafını yuvarlak olduğu için görebilme ihtimaliniz var. Bu da güvenlik ve savunma açısından muhteşem bir düşünceyle yapılan bir bina. Ben hayranlıkla dört tarafını dolaştım. Şehrin her tarafını pencerelerden görebiliyorsunuz. Bu bölümde kulenin tarihi ve fotoğraflarıyla ilgili dijital bir oda düzenlenmiş. Çatısı ahşaptan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapılar çok alçak bir şekilde düzenlenmiş. Eğilerek geçmeniz gerekiyor bu kapılardan. Yaklaşık otuz dört metre yüksekliğe sahip olan bu kuleye yorulmadan çıkabiliyorsunuz. Özellikle merdivenlerin bu şekilde yapılmış olması sizi hiç yormadan kulenin tepesine kadar çıkmanıza yardımcı oluyor.
Bu kulenin Mimar Sinan tarafından yapıldığına dair söylentiler de var. Kule Osmanlı'ya önce kale, sonra garnizon ve en sonda zindan olarak hizmet vermiş. Verdiği hizmete göre de halk arasında ismi sürekli değişmiş. Örneğin Aslan Kulesi olarak anılan yapıya daha sonra Yeniçeri Kulesi denmiş. Diğer bir rivayete göre ise bin sekiz yüz yirmi altıda Sultan ikinci. Mahmud'un emri üzerine kuledeki tutukluların hepsi kılıçtan geçirilince adı Kanlı Kule olarak anılmaya başlanmış ve Selanik bin dokuz yüz on iki yılında Yunanistan'a verildiğinde kule beyaza boyanarak Beyaz Kule adını almış. Bu kuleye girişte kimliğiniz karşılığında bilgilendirme cihazı da alabilirsiniz. Şehirde gördüğümüz kadarıyla turistlerin çoğunluğunu Türkler oluşturuyor. Bu yüzden olsa gerek bilgilendirme cihazlarında Türkçe seçeneği de var. Siz de girişte kimliğiniz karşılığında bilgilendirme cihazını alarak kuleyi daha anlamlı bir şekilde dolaşabilirsiniz. Sonunda kulenin son katına ulaşmış bulunuyoruz. Bu katta hediyelik eşyalar satılıyor ve bu kattan terasa çıkabiliyorsunuz. Selanik'i en güzel görebileceğiniz nokta bu kule. Bu kule sayesinde Selanik'in her tarafını görebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Özellikle bu görüntü İzmir'in kordon boyuna benzetiliyor arkadaşlar. Burası Selanik'in limanı. Dikkatimi çeken bir diğer konu ise arkadaşlar, binaların tamamı aynı boyutta. Hiç yüksek bina ve değişik bir yapı göremiyorsunuz.
Selanik Atina'dan sonra ikinci büyük kent imiş. Şehrin görünümü İzmir'i andırıyor. Ancak Türk eserlerinin yüzde doksan sekizi yok olmuş durumda. Ayakta kalan yapılardan bazıları bin dokuz yüz otuz altı ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz depreminde yerle bir olmuş, restore edilmek yerine tarihten silinmişler. Selanik şehrinin demografik yapısı bin dokuz yüz yirmi üçteki zorunlu göçle tamamen değiştirilmiş. Çünkü Trakya ve Batı Anadolu'dan gelen binlerce Rum mülteci Selanik'e yerleşmiş. Selanik'teki Yahudiler ve Türkler ise Türkiye'ye zorunlu göç yapmak zorunda kalmışlar. Selanik'te yapacağınız bir diğer etkinlik ise tekne turları arkadaşlar. Teknelere ücretsiz olarak binebilirsiniz ama iki yüz altmış altı lira. Özellikle akşamları sahil boyu çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Kentte görülmeye değer bir nokta ise Şemsiyeler Heykeli. Bu heykel bin dokuz yüz doksan yedi yılında inşa edilmiş ve on üç metre uzunluğundaymış arkadaşlar. Bu nokta oldukça ilgi çeken bir yer. Şemsiye heykeli inşa edildiğinden beri aydınlatma tonları ile ilgili farklı görüşler ortaya atılmış. Halkın bir kısmı meme kanseri hakkında farkındalık yaratmak amacıyla şemsiyelerin pembe aydınlatıldığını düşünüyormuş. Tam da bu esnada meme kanserine dikkat çekmek isteyen bir toplulukla karşılaştık. Bu hikayenin de anlamlı bir şekilde dönüşmesine vesile oldu bu topluluğun yaptığı eylem. Burada yine Büyük İskender'e ait bir heykel bulunuyor.
Heykelin hemen altında gözümüze bir not çarpıyor arkadaşlar. Muhtemelen denizde hayatını kaybeden bir mültecinin haberini bu şekilde yayınlamışlar. Notta someone die in the sea yazıyor ve hayatını kaybeden kişinin ismi yazıyor. Bu da mültecilerin kendi aralarında haberleşme şekliymiş. Her sahil kentinin olmazsa olmazı kilitli anahtarlar Selanik'te de karşımıza çıkıyor. Akşam için tezgahçılar tezgahlarını kurmaya başlamışlar. Akşam bu kordon boyu oldukça kalabalık oluyor. Az önce de söylemiş olduğum gibi ve bütün bu satıcılar burada satış yapıyorlar. Kordon boyunca hediyelik eşya dükkanlarından alışveriş yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra yine kordon boyu kafeterya, bar ve restoranlarla dolu durumda. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen tuşuna basabilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.